Osman. Niye rahat rahat takılıyor bu herif be? Ha? Baksana geniş geniş bekliyor.
Gözcü koydu komutanım. Tam sınırdayız. Bizimkiler gelse bile ufak bir hareketle geri çekilebilir. Ama o saate kadar bizim direnişimiz kırılırsa hiç kayıp vermeden istediğine kavuşur komutanım.
Mirre. İnek gibi ot mu yiyorsun lan? Şimdi bir kahvaltı olacaktı.
Sus lan, hatırlatma lan.
Fena mı olurdu şöyle tereyağına, yumurta böyle sarılarına bancan?
Ya Mahmut lütfen ya. Bak sapık mısın nesin oğlum ya? Zaten karnımda kaya yuvarlıyorlar ya.
Ya aslında kekikli zeytinyağına banarsın yani. Yanında da çay. Of.
Pastırma.
Yok, şirden tuzlama olacak aslında. Ya da damardan. Böyle sarımsak, limon. 3 kase yerim vallahi.
Ya arkadaşlar, neden kendinize işkence çektiriyorsunuz acaba?
Çünkü bunların alayı maynak hoca. Maynak.
Sen de acıktın mı bacı?
TC yeterince doyuramıyor sizi herhalde.
Hay TC kadar başına taş düşsün he mi? Ha? Yeter ya. Tövbe estağfurullah.
Doyuruyor, doyuruyor. Çok şükür. Allah ne verdiyse bizim Safet de onu pişiriyor. Da mesele o değil. Mesele asıl sizi kimler doyuruyor? He? Senin memleket nere?
Mahmut. Ya konuşma Allah aşkına şundan ya.
Elleme hoca. Amcaoğlunun silah arkadaşlarımın katilini vurmuşum. Biraz vakit geçireyim.
Söylesene. Senin memleket nere? Sen niye evlenip çoluğa çocuğa karışmadın? Zor olmuyor mu böyle?
Kes sesini.
Sigortalı bir iş de bulduk enişte ya. Ha? Gül gibi yaşar giderdiniz. He? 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 Güzel bir hayat.
Susturun lan şunu. Susturun yoksa ben...
Susturamazsın. O herifi susturamazsın. Komutanlar bile susturamıyor herifi.
Aşk olsun Meryem. Façalı Necla'yı bulmuşuz. Konuşmayalım mı?
Ah! Gülür mü oğlum ya? Bacağım ağrıyor zaten.
Sen de gülme lan o zaman. Uçan deve.
Poyraz, hareketlenme var. Dikkat!
Hadi. Şimdi konuş bakalım.
Ben konuşmayacağım. Bu konuşacak. Küpesiz kulağını dört aç. İyi dinle. Tamam.